Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak, tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde, Ender Doğan'ın Yıldız'a karşı olan ilgisini fark edecek Ender de bu ilişkinin ilerlememesi için uğraşır. Öte yandan Kumru da Çağatay'ı Yıldız'a karşı doldururken Doğan Yıldız'la evlenmesini kaldıramaz çünkü Doğan Çağatay'dan intikam almak için Yıldız'la yakınlaşsa bile Yıldız'a aşık olacak. Diğer taraftan Arzu'nun Ender'in oyununa gelmesi Yıldız'la olan arasını iyi yapar ve Yıldız Arzu'ya karşı yumuşamaya başlar. Kumru ve Arzu birlik olup Yıldız'ın güvenini kazanır.
Bakalım Yıldız
Arzu'nun samimiyetine inanabilecek mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yasak Elma dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.